Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Legoları coşturuyoruz. <laughs>
Araba yaptım arkadaşlar ben.
Bugün en büyük Lego kulesini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hayır, en büyük kuleyi yapan kazanır arkadaşlar. Onu fırlat gitsin. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın?
Arkadaşlar ben araba yaptım.
Sen Karaca beklerken sıkılmasın diye araba yapmış. Ama şimdi kule yapacağız. En büyük kuleyi biz yapacağız.
Ya ben yapacağım.
Legolarımızı ama arkandan da kameraya gel. Hazır mısın? Ben sana önce büyükleri vereyim mi? Büyüklerden mi başlıyoruz? Buyur. Aa, Mercan hayırdır?
Buraya da
Mercan atma, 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 atma.
mavi versene mavi bu olmadı.
Atma. Mercan atma, vallahi gıdıklarım seni. Atma, atma kız. Getir şunu.
İkili nerede?
Mercan. Atmasana kuduruk. Atma, atma, atma. <laughs> Kaptı. Mercan biraz çatlak arkadaşlar. Her şeyi dağıtıp atmaya bayılıyor. Ama biz onu ne yapıyoruz? Tutuyoruz ve böyle gıdı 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 gıdıklıyoruz.
Ay ben de
Şimdi de kırmızı da sıra. Kırmızı Lego, kırmızı Lego neredesin?
arkadaşlar annem delirdi.
<laughs> Arkadaşlar biz biraz hastayız. Hastalık başıma vurdu. Ama kırmızı Lego en güzel Lego'dur. Bunu da üstüne koydum mu?
Ne oluyor?
Çatlattım mı?
Sıra sırada.
Sarı Lego. Onu bence sarıyı böyle koy. Buraya da bunu koyalım. Çatlattık mı? Çatlar bu böyle arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu Lego'yu yaptıktan sonra bunun devrilmemesi lazım. Yoksa devrilirse kule yapmamızın bir anlamı kalmaz değil mi Karaca?
Kalmaz.
Kalmaz. O yüzden kırmızı Lego'yu da Karaca takıyor arkadaşlar.
Sen bana ver, ben takayım bari.
Tak bari canım bari. Legolar, Legolar işte geliyor.
Bir şey saray.
En büyük Legolar bizde arkadaşlar ve en büyük kuleyi biz yapıyoruz. Varsa daha büyük kule yapan videoyu beğensin. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok kule yapılmış anlarız. Bunu ben taktım.
Ben de bunu taktım.
Oraya üçlü takılır canım, üçlü. Yani mavi üçlü.
Takamıyorum ki.
Yes, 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 yes.
Güzel.
No, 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 no. <laughs> Kuleye mi çıkmaya karar verdin? Dikkat et düşme kafalama. Neyse, neyse, neyse.
Ay altıma yaşayacağım.
Hayır. Mercan kameramızı elleyip durma. Vallahi senin Lego gibi. Allah. Ay, ay, hayır. Gel buraya. Gel buraya. Seni Lego gibi buraya takarım. Buradan çıkamazsın sonra. Lego gibi kafanı buraya koyarız. Üstüne de Lego'yu takarız. <laughs> Lego, Karaca ve Mercan arkadaşlar. Hadi takıyoruz. Hadi hadi hemen bitirmemiz lazım. Bu ne? Bu başka Lego karışmış oraya. Olamaz, devirdim Lego'yu. <laughs> Çocuğum devirmesin.
Çıkardım. Ay delirdim.
Arkadaşlar acaba bu Lego'yu yapabileceğiz mi devirmeden? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu sefer bak bir şey söyleyeceğim.
Kübra çıldıracağım ben.
Ben tutayım, sen tak, en güzeli devrilmesin. Vay başımıza gelenler.
Ya ben de bu.
Mercan şuradaki Legoları getir canım, boş durma. Hadi hadi boş durma, çalışsın. Hadi.
Ay gülmekten öleceğim ya.
Ay gülmekten karnım ağrılar girdi vallahi arkadaşlar.
Ay.
Çocuğum <laughs> bir tane mi getirmiş? Onu da yanlış getirmiş abuci. Şunu getir, şu maviyi. Yürü. Yürü. Çalış. Çalış. Çok işimiz var.
Ben alayım.
<laughs>
Ayağıma bastı.
Ayağına mı bastı? Eline basmış olmasın?
Parmağıma yani.
Mercan devirmeye kafa.
Bu ne be bunu?
Mercan.
Hayır.
Mercan kafasıyla deviriyordu gerçekten arkadaşlar. Zor tuttum. Ya ama çocuğum devirme. Devirme çocuğum, devirme.
Devirme.
Abo. Devirme evladım, devirme.
Annem düşüyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kafa oldu bombastik.
Ya ben takayım ya bari kardeş.
Ya biraz da ben takayım ya.
Bu buraya.
Arkadaşlar. Karaca ne?
Biraz ilerleyin.
Hayır devirme. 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 Ay! Çocuğum devirmesene çocuğum.
Ama zor tuttum.
Bunu kim takacak acaba? Bunu kim takacak acaba? Kimse. Hazır mıyız? Ona kadar sayacağım. Bekle. Bitti mi? Ha, daha bitmemiş. Kule bittikten... Dur çocuğum bir dakika dur. Kule bittikten sonra ona kadar sayacağım. Devrilmezse Karaca kazanmıştır ve ona istediği oyuncağı alacağız demektir arkadaşlar. Mercan, Mercan. Mercan kudurmasan mı acaba Mercan? Bak bak Mercan, ablam bitirmek üzere.
Hayır bunu.
Hazır mısın? Ona kadar sayacağız, tamam mı? Saymakta bana saymakta yardım eder misin? O sepetin içinde var mı? Bak bakalım.
Hayır bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya bu çok.
Kısa. Arkadaşlar başka Legomuz kalmamış. Allah kafama girdi şimdi. Bak sen de bak, başka Legomuz kalmamış.
Ben.
Allah. <laughs> Aa sepet kafa. Bak Karaca sen, ben sana göstereceğim. Dur bir dakika ya. Karaca bak, başka Lego kalmamış. Allah sepet kafa, sepet kafa. Tek tek tek. Buradayız. Al. Hazır mısın? Bitti mi kulen? Burası boş kalmış.
Bir şey. Orayı ne yapacağım?
Oraya başka Legomuz kalmamış arkadaşlar. Tık tık komşu.
Anne.
Video. Ay video demişim. Legolarımız devriliyor arkadaşlar. Tutamıyoruz. Bizim evde böyle bir canavar var. Bakın şöyle bir canavar var. Kudurma kudurma. Dur.
Ay.
Ay. Dur dur elini bak, elini vallahi takarım Lego gibi kıpırdayamazsın. Kızım. <laughs> Karaca kameranın önünden gel, yanıma gel. Kameradakiler kulağının içini görüyor. <laughs> Kış kış kış. Hazır mısın? <laughs> Ya ben bu Legolara duramıyorum, patlatıveriyorum. Kendimi tut. Aa, Mercan küstü arkadaşlar. Bu anı göstermem lazım size. Mercan küstü, kapıya gitti. <laughs> Ne oldu lan? Küstü mü? <laughs> Allah saldırı. Mercan'dan bana saldırı var arkadaşlar. Karaca da burada puzzle. Karaca'nın da karnı acıkmış, puzzle yemeye başladı arkadaşlar. İşte.
Hamburger yiyeceğim arkadaşlar ama yemeği geç kaldığı için <laughs> yemeğe karar verdim.
Evet, hamburger yiyeceğini Lego'yu. Mercan Allah Allah, Mercan patlatma. Mercan patlatma. Mercan patlatma. Aa, patlattı gitti. <laughs>
Ya ayva yedik.
Eyvah vallahi dedik. Billahi dedik. <laughs> Mercan coşma Mercan.
Ayva yedik. Allah, ayva yedik.
Mercan coşma. Neyse arkadaşlar, biz bu Lego'yu yapamayacağız anlaşılan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Biz bu Lego'yu yapamayacağız anlaşılan. O yüzden videoyu kapatmaya karar verdik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu da bebeğimiz.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bu da köpeğimiz. Bay bay. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Öksürme çocuğum, öksürme. Bay bay yap.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs> Kuduruk Mercan.
Alayım.
Ne yaptın Mercan? Ne yaptın Mercan? Lego'yu kırmayı başardı. Arkadaşlar Mercan o kadar kuduruk ki Lego'yu kırdı ya gerçekten. <laughs> İnanamıyorum.
Arkadaşlar.
Telefonu kameraya vurup kaçıyor arkadaşlar. Böyle bir çılgın patates olamaz ya. Bakar mısınız, Lego'yu kırdı. Al kırdıysan al şunu ye.
Ayağa kalkamıyorum galiba osurdu.
<laughs> Arkadaşlar hepimiz çıldırdık, o yüzden hoşçakalın, kendinize iyi bakın.